Burada Şevk kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte AliExpress'ten bir tane kulaklık aldık. Ee, normalde arkadaşlar nasıl aldığımızı size söyleyeceğim ben. Normalde kırk üç e, yok elli dört T L falan da bize indirim kodunu elli üç T L verdi. İndirim kodu da nasıl aldığımıza videonun sonunda videolu bir şekilde onu da göstereceğim arkadaşlar. Kanalımız yavaş yavaş büyümekte. Bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Toplamda ben bunu normal AliExpress'ten arkadaşlar ben e, şey aldım. bir T L aldım. Burada da ne demiş? Gümrük vergisi sekiz T L, damga vergisi seksen kuruş, e, bilmem ne vergisi yedi nokta on beş kuruş. Toplamda ne, e, siz de alırsınız zaten on altı lira falan olacaktır sizinki. Maksimum yirmi T L. Onu da söyleyeyim. E, hemen videomuza geçelim. Burası e, şey oldu arkadaşlar. Bizim çocuklar durur mu? Tabii ki durmazlar. Yırttılar tabii. Yaklaşık arkadaşlar e, on altı günde geldi bu. Normalde yirmi gün arası geliyor. on altı yirmi gün. Fark etmez. Siz alırsınız. Size güveniyorum. Hemen videomuza geçelim. Bu arada baya bir sarmışlar küçücük kutuyu. Şşt, bu şekil. Bu çok iyi lan. Biz bunu patlat. Git lan buradan. Böyle güzel bir kız var arkadaşlar. <laughs> Ama biz kulaklığı inceleyeceğiz. Bak e, siyah bu galiba biz istemişiz. Biz renk de, e, bir şey demedik. Açamamışsa da uuu, şu başlıklar geldi arkadaşlar. İki tanesi en büyük, iki tanesi en küçük, bir de ortası galiba kulaklıkta gelmiş olması lazım. Tabi çıkartabilirsek. Evet. Şu şekil. Birisi mavi, birisi pembe. Keşke bu da mavi olsaydı. Dokunmatik buralar arkadaşlar. Birazdan deneyeceğiz. Bir dakikada bu e, kablo geldi. Şarj kablosu geldi. Başlık gelmiyor tabii ki. Çünkü bir T L aldık biz. bir T L. Devlete de kazıklamışız. Haberimiz yok. Bir de en önemlisi zaten bu. E, kullanım kılavuzu da var arkadaşlar. Biz bir şey ne diyor? Açılması için iki yüz saniye uzun basın ve iki yüz defa basın ileri gider diyor. Tabii ki anladığım İngilizce kadar. Türkçe gelmiyor, İngilizce gelmiyor. İngilizce geliyor zaten. Çince gelmiyor. Yaşasın Çin. Yaşasın Çin dedik mi hiç yemiyor. E bu nasıl açılacak?
Bu böyle gittiği zaman bak mıknatıs çekiyor direktman. E takalım biz bunu. Bu L, yani left. Işık yandı. Ben diyecektim bak arkadaşlar, ben tam diyecektim. Burada bir şey eksik. Pil yüzdesi eksik diyecektim. Burada pil yüzdesi çıktı. Çok iyi lan. Güzel belli oluyor mu? Ha, güzel belli oluyor. Bir de powerbank olarak siz bunu kullanamazsınız arkadaşlar. Bir tane daha almıştık. Siz bunu bu şekil bir prize veya bir başlığı taktığınız zaman şarj olacaktır. Birazdan ses kalitesine geçelim arkadaşlar. Tamam. Bu kadar. Şşt. Hemen ya bu bıçağın burada ne işi var ya? Arkadaşlar biz bunu da Çin'den almıştık. Bu power bank'la mesela bunu buraya takıyorsunuz. Telefonunuza burası taktığınız zaman telefonun şarj olacaktır. Ama burada öyle bir özellik yok. Hatta bunu şöyle yapalım. Şunu şu şekilde şuraya takalım. Şu kulaklığı şarj edelim biz. Şarj ettiğinde yanıp sönüyor bu. Güzel güzel. İyi. Parasından daha iyi bence. Parasından daha iyi. Yani ne kadar oldu bu? on altı T L vergi, e, on yedi T L oldu. Evet, on yedi T L değer mi? Bence değer. Birazdan ses kalitesine de geçeceğiz. Zaten burada e, sağ ve sol olduğunu gösteriyor ama kamerada güzel gösteriyor mu? Hmm, tam belli olmasa da iyi. Bak burada R gösteriyor, burada da L. Yani bu L olan sol kulaklık, e, R, R olan sağ kulaklık arkadaşlar. Burası dokunmatik. Hemen ses kalitesini inceledikten sonra sizinle bir daha görüşeceğiz arkadaşlar. Evet gençlik, e, ses kalitesine baktık. E, bunun videosu arkadaş yukarıda kartlar bölümünde, bak ekranda zaten gözüküyor. Bassak bu videoyu izleyebilirsiniz. Hemen bunu e, köşe alalım. Arkadaşlar bunu telefona bağladık. T W S adı. Şu var ya. Bak şurada adı T W S. Adı o te, e, telefona bağladık. E, ses mesela e, oyun oynarken mesela P U B G'de bir tık geriden geliyor. Ama film veya müzik izlerken kesinlikle geriden gelmediğini söyleyebilirim. E, Bluetooth beş nokta sıfır ile geliyor arkadaşlar. E, sağ kulaklığa mesela uzun bastığınız zaman şey oluyor arkadaşlar. E, Siri açıyor veya Google Asistan'ı açıyor. Veya beş saniye uzun bastığınız zaman kendini kapatıyor. E, pil ömrü uzas-, uzasın diye. E, ayrıca şöyle söyleyeyim, iki defa dokunduğunuz zaman e, video duruyor. E, video ileri gidiyor. Bir defa bastığınız zaman video duruyor. Burada bastığınız zaman video iki, iki defa bastığınız zaman video geri geliyor. Bu şekil.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz beğenme tuşuna, neden beğenmediğinizi yorumlar bölümünde yazın. Bütün yorumları okuyorum arkadaşlar. Ee, herhangi bir sorunuz varsa yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Şimdi arkadaşlar indirim kuponu nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, Play Store'dan veya App Store'dan AliExpress'i indiriyorsunuz arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, mesela indirim kuponu size elli T L falan verdi. elli T L bir şeye bakacağız. Biz böyle şekli şukuruna bakmayacağız. Şu an üstte kardeşinin kuponu diye bir şey var arkadaşlar. Şu an üstte, tamam mı? İlk önce Facebook'ta giriş yapıyorsunuz. Daha sonra şu kupon kardeşliği diye bir şey var. Bak ekranda bak, şimdi gösterdim. Oraya dokunarak dokunacaksınız, tıklayacaksınız yani. Hemen açılsın, açılmasını bekleyeceğiz. Tekrardan söyleyeyim, biz şeklin şukuruna bakmayacağız. Sadece fiyatına bakacağız. Bize en uygun hangisi ise onu alacağız. Yani kulaklığı seçmeyeceğiz. Fiyat hangisi uygunsa onu seçeceğiz. Ee, şimdi oyna diyoruz arkadaşlar. Burada şu altta bir tuş var. Oraya dokunuyorsunuz böyle sürekli. Ne kadar çok basarsan o kadar çok indirim kuponu veriyor. on saniye boyunca tıklıyoruz. Hemen bekliyorum. Bende olmadı arkadaş, çünkü ben e, burada hesabını silmişim. Siz e, yapacaksınız. Buradan daha sonra sizde mesela iki bin beş yüz ile üç bin arası bir puan verecek. O puanda da kuponu kullan diyeceksiniz. Yaklaşık e, kırk ila elli lira arası size bir fiyat verecek, bir indirim kuponu verecek. Daha sonra herhangi bir ürüne baktığınız zaman e, sizi kullanabilir. Hemen biz aratalım T W S Bluetooth'lu kulaklık yazacağız. Burada arkadaşlar bir tane seçeceğim hemen. Aşağı gelelim. Aşağıda mesela kırk lira falan. Ee, ilk önce arkadaş şey yapacaksınız. Filtreye gireceksiniz, filtre. Ücretsiz sevkiyat yapacaksınız. Yani ücretsiz yapmazsa ürünler yirmi lira kargo falan diyor. Ücretsiz yapacağız. Daha sonra mesela size e, kırk lira mı verdi, kırk beş lira mı verdi artık neyse. Mesela bana kırk beş lira verdi desem kırk beş lira yapacağım en az. Tamam mı? kırk altı lira hatta yapayım ben onu. Ee, daha sonra maksimum elli lira falan olsun diyeceksiniz. Tamam mı? Daha sonra buraya tamam diyeceksiniz. Tamam deyip aratacaksınız. Daha sonra arkadaşlar bak ürünler çıkacaktır. Hemen şu en alttakine bakayım ben. Şu siyah olana. Arkadaşlar bu kırk altı lira mesela bana kırk beş lira falan verdi, tamam mı? bir lira fazla yapıyorsunuz. Daha sonra buraya giriyorsunuz. Zaten bana mesela bana kırk altı e, kırk beş lira verdi. kırk altı lira bir ürün arayacaksınız. Bir ürün bulduğunuz zaman direkt hemen sipariş edeceksiniz zaten. Çok basit uygulama bu şekil. Ee, hemen özelliğine de bakabiliriz arkadaşlar. Ee, fotoğraflar bu şekil.
Ama şu şekilde söyleyeyim, kırk, e, bir lira oluyor, on altı lira vergi oluyor arkadaşlar. E, on yedi lira bence değer bence. Tabi siz, sizin için değmezse siz almayabilirsiniz yani. En iyisi arkadaşlar yeni adres ekleyeceksiniz. Zaten en son olarak ödeme tipini seçeceksiniz. Bütün kartlar geçerli zaten. iki dakikada yaparsanız siz bunu. Ee, başka özelliklerine bakalım arkadaşlar. Gelip gelelim. Özellikle arkadaşlar su geçirmez. Telefonla konuşabilirsin yani kulağınızda olsa. Ses kalitesi güzel, yani ses güzel kaydediyor. Ee, başka aşağı gelelim. on metre suya geçirmez yazıyor zaten orada. iki yüz saat müzik dinle, kesintisiz müzik dinleyebiliyorsunuz diyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğen tuşuna video beğendiyse beğen tuşuna, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna, neden beğenmediğinizi veya herhangi bir sorunuz olursa yorumlar bölümünde yazın. Çünkü e, ben bütün yorumları okuyorum, cevaplıyorum arkadaşlar. Kanalımda bakabilirsiniz zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.